Evet arkadaşlar, MrBeast'in çikolatası var. Onu aldık. İki tane. Son ikisini de biz aldık bu arada. Bu fiyatı yazmıyor. Kasada öğreneceğiz.
Çık da ben şunları doldurayım.
Kaç paraymış?
Arkadaşlar 259 TL'ymiş.
Ya kanka.
Allah Allah.
Emre kardeşim ödüyor.
Emre'nin şey kalbine indi baksana.
Hayır. Kanka bayılıyordum. Bayılıyordum.
360 çokmuş.
Yalnız Eren ikiye böl dedim, haberin olsun.
260 yani.
<laughs> Kaç taksit yaptın kanka?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kanka 7 taksit 100 lira 100 lira ödeyeceğim.
Kardeşim kimin
Tamam.
Abi faizle 120 lira.
doğum günü ben bilmiyorum, anlamadım. Yani
Ne Eren kardeşimize değer.
Tamamını ben çekebilirim. Sıkıntı yok.
Mutlu. Sonra bir anda geldi Yeniköy'e bir geldi zınk batış. <laughs>
Yeniköy sıkıntı.
Tatlını niye Metecan?
Tepkini merak ediyor.
O sever.
Oha. <laughs> Oh shit.
merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi MrBeast'in çikolatalarını deneyeceğiz. Ve marketten almıştık. İki tane. Gördüğünüz üzere. Bunu Emre arkadaşım sağ olsun aldı.
Muhabbeti anlatmalısın ama bence.
Muhabbeti anlatacağım. Bu çikolatayı denemek için aldık. Bakalım birazdan deneyeceğiz. Tüm buradaki misafirler,
Şey.
yani kanalımızın misafirleri, biz ise
Allah'ın misafiriyiz.
<laughs> biz misafiriz arkadaşlar. Ama kanalımın misafirleri de. Teşekkür ederim Davut ve Narin'e, ev sahipleri.
Eyvallah. Kardeşim Metecan da bu evin bir artık şeyi.
Metecan da evin yeni üyesi, Narin'in kardeşi. Bakalım şimdi birazdan deneyeceğiz çikolataları. Herkes deneyecek.
Ben ama bir şey anlatmak istiyorum kardeşim.
Evet.
Mikrofonu uzatır mısın lütfen? Evet, bu kamerayı çeken arkadaş Emre diye bir arkadaşımız var burada arkadaşlar. Çikolatayı ilk fiyatını sorduk. Dediler ki 60 lira. Daha doğrusu biz dedik 60 lira. Ondan sonra Emre dedi ki çok pahalı ya, boş verin almayalım falan filan. <laughs> Sonra dedi ki iki tane alalım. Kasiyere gittik sorduk, dedi ki 150 lira. Kasadan geçerken çikolata oldu 260 lira. İkisine bu arkadaş 520 lira verdi. <laughs>
Kocaman bir alkış.
Evet arkadaşlar.
O yüzden Emre'yi tebrik ediyorum.
Evet, Emre'ye de birazdan Emre'yi de çekeceğiz çikolata da yerken. Burada çikolatalarımız, şimdi denemeye geçelim. Çikolatalar nasıl?
Feastables de kanka daha çok.
Feastables ürünümüzü açıyoruz arkadaşlar.
Aynen, daha çok izledim.
Feastables.
Burada almond yazıyor, milk çikolata with almond chunks yazıyor.
Evet arkadaşlar, MrBeast'in Feastables çikolatası şu anda elimde. Bir tane de burada. 5 kişiyiz <laughs> arkadaşlar.
Evet.
5 kişiye bakalım yetecek mi bu çikolata yoksa kimse sevmeyecek mi? Bilmiyoruz, bakacağız. Şimdi Narin ve Davut'u çekelim. Narin ve Davut'u evine geldik misafir olarak. Burada Monopoly'miz var.
Evet.
Bugün Monopoly oynayacağız. Bakalım bugünün kazananı kim olacak bilmiyorum. Kazanan da bir tane bu çikolatayı alıp yiyecek.
Kesinlikle ben.
Bunu deneyeceğiz. Bu da kazanan bu çikolatanın sahibi olacak.
Harbi mi lan? Ben kazandım o zaman.
Evet.
Noter imzalı.
Ürünümüz bu şekilde. Şimdi açalım bakalım kokusu, tadı nasıl? Görelim.
Emre'nin canı yandı.
MrBeast yapmış.
Yapmış mı?
Kokuyor, güzel kokuyor. Bakalım. Çikolata gibi kokuyor yani. <laughs> Evet. Değişik bir tasarım.
Hmm.
Oo bak, MrBeast yazıları.
Mr. Beast.
Şuradan birileri yemiş gibi ama.
Değil mi? Evet.
Hadi bakalım.
Evet, MrBeast'in çikolatası. Çikolata. Evet arkadaşlar, ben müsaadenizle bunu tadına bakacağım.
Başla.
Şuradan şöyle bir tane.
Tam bence bir parça alabilirsin.
İçinde bu arada sanırım içinde fıstık olabilir.
5 parça var.
Tövbe ya, kusura bakmayın.
İçinde fıstık olabilir. Yani fıstık var gibi duruyor. Bakalım.
Kanka fındık ya.
UFO gören masum köylü gibi bakıyoruz çikolataya, yemin ediyorum.
Tamam, fıstıklı çikolata.
Evet arkadaşlar.
Fıstıklı mı? Tamam, onaylandı.
Bademmiş abi ya. Siz şurayı okuyamadınız mı harbiden?
Badem mi?
Badem çikolata, sütlü çikolata yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bunun Türkçesi yok, İngilizcesi hiç olamaz.
<laughs> Arkasında gayet herkesin okuyabileceği bir şekilde yazıyor. Biz bunu yani okumadık.
Başaramadık.
Gördük, çekelim dedik.
Direkt gördük, aldık, çektik abi. Bu şekilde oluştu.
Aynen, Emre'ye de kitledik.
Evet, kameramanımız Emre. Buyurun arkadaşlar. Bakalım şimdi sırasıyla. Metecan kardeşim, nasıl çikolata? Bize tarif et biraz tadını.
Çikolata. Çikolata. Yapmışlar, başarmışlar. Kalbimize tahtı kurmuşlar. Almayın, 260 liraya değmez. <laughs> Almayın. Ülker daha güzel.
Gençler şimdi Magnum reklamını çekeyim mi
Evet, Davut'u görüyor musun? Direkt
Davut'a bak aynen.
gençler?
MrBeast tarafını almış ve onu yiyor.
Hayır, Feastables tarafını aldım gençler. Şimdi tek atıyorum ona.
Aa, tamam.
<laughs> 50 lira düştü arkadaşlar.
Yani gördüğünüz gibi çikolatayı bile yemeyi beceremiyoruz yani.
Abi ben ona 260 lira verdim ya.
Öyle bir moddayız.
El ayağı titredi.
Kanka böyle Toblerone var ya, Toblerone. Onun böyle içindeki şeyler gibi böyle sakız gibi bir şeyler var ya.
Benim yorumum bu.
Onlar gibi. <laughs> Bu fikri Narin'den çaldım ama gerçekten tadı güzel. Ama Metican dediği gibi 260 lira verilmez, Emre verirse yenilir. Kanka.
Yenir.
MrBeast bu videoyu izlersen buradaki en çok beğenen benim 260 liraya da veririm.
260. Gitgide yükseliyor fiyatı ya.
Çok beğendim. Çünkü ne kadardı ya?
200.
Harbiden niye bunun fiyatı hiç sabit durmuyor ya? Hep faiz gibi yani, altın gibi yani yükselişe geçiyor sürekli.
Aşkım sen yemedin bu arada.
Ben çok beğendim.
Yemedin ki.
Yedim saçmalama.
Yemedin.
Yedim, bir tane daha yerim, bu sizin sorununuz.
Yani 400 lira olmadan alın.
Bir de bedava olunca ayrıyeten güzel.
Evet, bedava olmasının sebebi de burada.
Kendini almış, kendini almış gibi ye kanka.
Taksitle aldı.
Taksitle kredi borcuna girdi.
Kredi çektim.
Kredi çekti.
Kredi çektim.
Bizzat gördük.
Arkadaş çekirdek yiyor, fındık yiyor ya.
7 taksit.
Allah aşkına çeksene, burada biz ne çekiyoruz, adam fındık yiyor ya Eren.
İşte arkadaşlarım yesin diye ya.
Olmaz böyle abi.
Ya
Yesene.
Evet, gördüğümüz üzere burada bakın çikolatayı deniyor.
Tüm Migros mağazalarında. Güzel.
çok garip kokuyor ya. MrBeast ne yaptın kardeşim?
Ay izlersin.
Bu ne lan çikolata oğlum? Ne 260 lira bu ya?
<laughs> Parayı ödeyince böyle oluyor demek ki.
Kanka biz sana aslında bir şaka yapmıştık.
Nasıl buldun?
<laughs>
Bu ülker çikolatalı gofret hesabı.
<laughs> Bu normalde 60 liraydı, biz kasiyerle anlaştık. <laughs>
Şişede mi öyle yazdırdınız lan?
Tabii.
<laughs>
Bizim orası tanıdığımız bir market. Hemen Migros.
Beğenmedin mi?
Her gittiğimizde arkadaşlar %100 ödemede bir sıkıntı çıkıyor.
Abi aynen harbiden.
Dışarı çıkıyorum.
İçinde Toblerone şeyi var, patlangıcı var.
Merdivenden aşağı iniyorum. Bir anda kasiyer koşa koşa geliyor.
Etrafına çikolata atmış.
Abi diyor kart çekmedi. Geri dön. Ondan sonra bir daha çekiyoruz. Zaten Emre'nin kartı bir türlü çekmek bilmedi. Bak bir türlü çekmek bilmedi. 1,5 saat Migros'ta kasada bekledik ya.
İşte ödemek istemediğim için.
Ödemek istemediği için
Ödeme
Hani
aynen.
kartında bile ödemek istemedim ben.
Emre ile kartı sanki birbirlerini anlıyorlarmış. Aynı duygudalarmış gibi yani. O kadar.
Ya yok, kasiyere söyledi, ben gördüm.
Benim aklımda kalan acaba biz şimdi bu çikolatayı aldık ya. Bu çikolatanın parası Mr. Beast'e gidiyor değil mi?
Büyük ihtimal.
Değil mi?
Sence bu paranın çok...
%80-90'a gidiyordur.
Katkıda bulunmuş olduk yani Mr. Beast'e.
Aynen. Bizi alsın yarışmalarına.
İstiyorsan beni bul Mr. Beast.
Toblerone abi bildiğin Toblerone patlangaçları var ya, içinde karkurt yiyorsun. Almış onu, üstüne çikolata dökmüş, sunmuş yani.
Fındık. Bir de karamel.
Kardeşim lütfen ödeme buna. Bunda protein var.
Aman çok büyük.
Kaslı arkadaşlara bir daha soralım. Bak protein de varmış içinde. Kaç? 9.2 protein var kanka. Oo.
Oo.
9.2 protein. Doymuş yağ 19. Doymamış yağ 48. Yok lan o doymamış yağ değil. Yağ 37. Karbonhidrat 48. Lif 3.3. Oo aşkım güzel.
0,7, 0,17'de tuz var. Şeker yok bunun içinde lan.
Sen beğendin mi Eren?
He varmış lan, 46 gram şeker varmış.
Sen beğendin mi Eren?
Güzel.
Bence normal Türk çikolataları gibi yani.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bence de ya. Çok da bir farkı yoktu yani.
Yani çok aynen bence de çok bir farkı yoktu.
Ya bunu dene.
Ya wow.
Hiç düşünme.
Evet arkadaşlar. Denedik.
Çok acıdı.
Güzel bir çikolata. Ama yani buna 260 lira bence değmez değil mi? Yani
Yok yok değil.
Yok.
bence de değmez ama gayet.
Emre kardeşimiz üzüldük yani hatta burada.
<laughs> Emre kardeşim.
Aynen. <laughs>
Şimdi Monopoly'e geçeceğiz. Davut kardeşimle beraber geçen oynadık.
Aynen ben kazanmıştım.
6-6 beni alakadar etmez, bir daha atamam ben 6-6.
Sen mi bankasın?
Hayır oğlum sen
Hı hı.
Tamam başladım 6-6
başlıyorsun işte.
Sonuncusu son.
Sen başlıyorsun.
Hı?
Tamam oyuna başlıyorsun ama oyuna başlamaz arıydı.
Sonuncusu son.
Atmadı ki adam.
Atmasına ne gerek var? 6-6 attın zaten.
Lan belki ben de altı altı atacağım. Nereden biliyor?
At lan. Al.
Hayır lan. Ben solağım ama.
Atamazsan Yeniköy'e ilerlerim ama. <laughs>
Heh.
Bir tanesi geldi kanka, sen de şimdi var ya lafını yapma bunu.
Ay ucundan kaçtı.
Al.
Ne?
Ucundan kaçtı. Sen de abi.
Uzatmayalım arkadaşlar.
Tamam başla
Bu
Ucundan kaçtı.
kardeşim al.
ne lan, herkes 3-6 falan atıyor.
Ucundan.
Aynen.
7.
Nereden devam ediyor?
<laughs> Buradan
Burası ne alaka?
Tamam, nereden devam ediyor?
başla.
Devam etsene abi sen.
Saat yönü böyle gitmiyor mu?
2, 3, 4, 1, 2, 3.
Saat yönünde böyle mi gidiyor? Böyle
Şans.
Böyle gider.
böyle. Hı hı.
Çek kardeşim şansını.
Bu ne abi ya?
En son benim.
Tamam benim bir şeyim yok mu? Boş.
He, evet Ali için bilmem ne falan filan.
Evim de yok. Binam da yok. Fakir bir çocuğum ben şu an.
11. Beyoğlu. Ver kardeşim bana Beyoğlu'nu.
Ay ben o kadar alışmışım Beyoğlu.
Neyi?
Ne kadar kanka?
Eren'cim.
Gel
99.
Ha.
Maçka'ya gel. Hadi lan biz. Ay.
7.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 çarpı 4.
Evet arkadaşlar, kazanan belli oldu. Ve karşımızda Davut Kılıç. Evet Davut Kılıç. Neler düşünüyorsun? Şampiyon oldun, birinci oldun.
Öncelikle siz yenildiğiniz için sizin düşüncelerinizi almak istiyorum Eren Bey.
Ben yenildim ama ben ikinci olarak bitirdim. Bunu da ekleyelim. Bilginiz olsun. O yüzden benim düşüncelerim şöyle. Ben çekilerek yenildim. Bir dahaki kapışmamızda gerekçeleriyle beraber görüşeceğiz.
Tavsiyem gençler Levent, Bebek, Etiler. Bu üçünü alın, rahatınıza bakın. Emre zaten bu üçünün nasıl yerler olduğunu biliyor. Kendisi gelip 1000 lirayı gördüğü anda bir anda böyle gülüyordu ama ne kadar gülüyordu böyle. Her yeri satın almış, öyle bir gülme ama cebinde 5 kuruşu yok. Anladınız mı? Bu kadar.
Evet, tavsiyeleri dinledik. Şimdi ödül zamanı. İki tane ödülümüz var. Birincisi ilk olarak şapka geliyor. İşte burada. Evet, şapkayı Monopoly'nin birinci şeyleri neydi bu?
Birinci olmasaydım daha iyi tamam. <laughs>
Monopoly'nin elf şapkası geliyor ve bunu ben kendim takdim ediyorum Davut'umuza. Evet Davut.
Tak kardeşim Allah.
Evet arkadaşlar, bir daha birinci olursam Allah belamı vermesin.
Evet. Şöyle, evet. Elf, birinci elfimiz ve şimdi sırada Mr. Beast'in
En sevdiğim Feastables.
Feastables geliyor.
O Feastables beni.
Beni.
Kardeşim teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Kesenize bereket.
Afiyet bal şeker olsun.
Gördüğünüz gibi Feastables'ı ben kazandım. En sevdiğim. Karıma armağan ediyorum.
Wow! Alkışlıyoruz. Bravo. İşte bu. Evet arkadaşlar. Siz de <laughs> Feastables istiyorsanız burada Monopoly oynamanız lazım. Bilginiz olsun falan falan.
Aynen öyle.
Neyse, evet kardeşim Emre buyurun. Ve kamera arkasında da kameramızı çeken Metecan kardeşimize çok teşekkür ediyorum.
Metecan.
Narin bize davet etti.
Kedi şu an Narin'e saldırıyor.
<laughs> Kedi şu an şüpheli.
Narin'e saldırıyor.
Can kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Narin bize davet etti.
Kedi şu an Narin'e saldırıyor. Saldırdığı için onu çekemedik.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün kazanan Davut oldu. Belki de evet.
Bunu saklayacağım.
Afiyet olsun.
Bir daha bir alkışlayalım arkadaşlar. Bravo.
Adam kredi çekerek aldı.
Bravo.
Gururlandırın beni.
Emre kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Kredi çekerek al lan.
Evet, kendisi maddi olarak bize destek oldu.
Çok beni zorladı.
<laughs> Krediler oldu.
Bayağı
Kanka söz, yarın ben bunu iade edip parasını alacağım.
iade et dersin olmaz şimdi. Sen de olmaz şimdi.
Yok kanka ya, ben bunu yiyeceğim kanka.
Biraz maddi olarak çöktük ama en azından değerli bir arkadaşımıza gitti. O yüzden sevindim yani.
Eyvallah, eyvallah.
Alkış.
Bunu abur ubur yiyeceğiz.
Bravo.
Ama ben alacağım olabilirdi.
Siz yokken Narin'le bunu çok güzel bir şekilde yiyeceğiz.
İnşallah. Afiyet olsun.
Evet.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Feastables'ı kazandın.